İblis Musa Aleyhisselam'a gelerek dedi ki, Ey Musa, Allah'ın seçtiği bir peygambersin. Ben tevbe etmek istiyorum. Benim için Rabbine şefaat eder misin? Musa Aleyhisselam çok sevindi ve hemen abdest alıp dua etti. Ya Rabbi, İblis senin yarattıklarından biridir ve tevbe etmek istiyor. Allah Musa Aleyhisselam'a şöyle vahyetti. Eğer Adem'in kabrine secde ederse tevbesini kabul ederim. Musa Aleyhisselam bu emri İblis'e iletti. Ancak İblis öfkeyle kibirlenerek şöyle dedi. Adem'in dirisine secde etmedim, ölüsüne mi edeceğim? Sonra Musa Aleyhisselam'a dönüp dedi ki, bana şefaat ettiğin için sana hakkım geçti. Bu yüzden sana üç tavsiyem var. Öfkelendiğinde beni hatırla. Çünkü öfke anında insanın kalbine nüfuz ederim ve ne yaptığını bilmez hale getiririm. Cihat sırasında beni hatırla. O zaman insanın aklına ailesini, malını getirir ve onu cihattan caydırırım. Mahremin olmayan bir kadınla yalnız kalma. Böyle bir durumda fitne ve şehveti mutlaka uyan. İblis Musa